Ramazan bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Huzur, neşe, umut, mutluluk kalplerimizden hiç eksik olmasın. Biliyorum bu bayram biraz değişik olacak. Sağlık olsun. Bayram sevinci kalplerdedir. Bunu bildikçe aramızdaki mesafelerin ne önemi var? Yeter ki gönüller bir olsun. Uzakları yakın eden imkanlarla bu bayram evlerimizden ulaşalım sevdiklerimize. Geçecek bugünler. Güzel haberler gelmeye başladı bile. Hadi biraz daha sabır, yine doyasıya sarılacağız birbirimize. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bugün bayramın birinci günü. Dört günlük sokağa çıkma yasağının uygulandığı bu günlerde Sandıklı Belediyesi olarak yaklaşık beş yıldır devam ettirdiğimiz sıcak yemek projemizi bugün kıymetli hemşehrilerimize şahsımla beraber zabıta ekiplerimiz, Sosyal ve Kültür İşler Müdürlüğümüzdeki personellerimizle beraber gerçekleştireceğiz inşallah. Ben bu vesileyle çok kıymetli hemşerilerimin tekrar mübarek Ramazan bayramını en kalbi duygularımla kutluyorum. Rabbim inşallah bundan sonraki süreçlerde, daha sağlıklı günlerde, daha güzel günlerde kalplerimizin, gönüllerimizin bir olduğu, beraber olduğu, aynı mekanı, aynı ortamı paylaştığımız, kucaklaştığımız, selamlaştığımız, tokalaştığımız güzel bayramlarda bizleri de bir araya getirmeyi, beraber olmayı nasip eylesin inşallah.